Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online dörtte maç yapmaya başlayacağız. Ee, daha önce ben biraz oynadım oyunun e, içeriğini falan çözmeye çalıştım. Türkçe spiker e, gayet güzel. Aşağı çekiyorum ama muhtemelen olmayacak. Kadroyu şöyle bir düzenlemeye çalıştım ama e, henüz istediğim verime ulaşamadım. Çünkü yeterince e, para kazanamadık oyunda. Beklediğim gibi bir para kazanma olunca daha iyi futbolcular alacağım arkadaşlar. Rakipte Pele var. Bakıyoruz. Masiello ile Schumacher var. Abdülkadir Ömür var. Mbappe hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Onu durdurmak lazım.
Herkese merhabalar. Ben spikeriniz Murat Kosova. Yanımda Nebil Evren var.
Merhaba Murat. Harika bir maç bizleri bekliyor bence. Her iki tarafın da maça hazır olduğunu görüyorum.
İşte bir yazı geldi arkadaşlar ama
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
rakip oyundan çıktı sanırım.
Filip Novak.
Oyundan çıksam bile galip sayılacaksın diyor.
Rakibinden kurtuldu. Bir şut denemesi. Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Çok güzel atmıştı pası ama
Top dışarı çıkıyor, korner.
maalesef
Tehlike büyümeden uzaklaştırıyor. Şimdi ortasını yapabilir. Şimdi ceza sahasına orta. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
çok güzel plase
Gol! Top ağlarla buluştu.
ve Muhammed Mustafa atıyor golü.
Ayağının içiyle harika vurdu. Harika bir gol.
Bu tarz vuruşlar sert şutlardan daha etkili olabiliyor. Belki sert şutları izlemek daha keyifli geliyor olabilir ama bunların daha teknik olduğu aşikar.
Abdülkadir Ömür. Gattuso. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Abdülkadir. Gennaro Gattuso. Pele.
Muhammed boşta.
Bir anda geçti rakibini. Şut!
Bir plase daha, müthiş bir gol.
Gol! Kendisinin ikinci golü. Bir gol daha buldular.
İlk golün replay gibi oldu.
Skoru iki sıfıra getirdiler. Mustafa Muhammed.
Kafayı bir vurdu, golü buldu.
Evet, goller çok güzel geliyor ama karşıda bir rakip olmadığını tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Doğru yerde çok doğru bir tercih.
Çünkü rakibimiz maç başlarken çıktı sanırım.
Top ağlarda skoru yaptı.
Tam da emin değilim.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı.
Muhtemelen karşıda rakip yok.
Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Çünkü e, Galatasaray, aşağıdaki Galatasaray armasının yanına bakarsanız alt köşede benim Teknofelaket yazarken rakipte herhangi bir şey yazmıyor.
Abdülkadir Ömür. Ryan Babel. Raul. Ve gol!
Ve Muhammed hat-trick'i yapıyor.
Ve gol! Hat-trick! Adeta bir gol makinesine dönüştü. Üçüncü golünü atmayı başardı. Muazzam bir performans.
Önüne fırsat gelirse dördü de atar, beşi de.
Farkı dörde çıkardılar. Maç dört sıfır. Ryan Babel. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Kaleci kurtardı.
Oyuncular ceza sahasındaki yerlerini alıyor. Michael Owen. Şutunu çekti. Kaleci adeta uçtu.
Ayağının dışıyla
Topu geçirmiyor. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Raul Gonzalez. Çok iyi çıkardı. Arkadaşlarına baktı. Ryan Babel. Şut şansı tanımadı. Taç atışı. Novak. Savunma uzaklaştırıyor. Savunmanın müdahalesi sonrası korner.
Şutunu atıyor. Kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor.
Raul ne yapıyorsun?
Gattuso. Mbappe. Novak. Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı üç dakika olarak işaret ediyor. Vuruşunu yaptı. Köşe gönderinin yanında yerini aldı. Bir orta.
Çok kötü bir orta.
Ve maçın ikinci yarısına başlıyoruz. Geride olan takımın ilk yarıyı çabucak unutup önüne bakması lazım. Unutmayalım ki maç doksanda golü atabilecek mi? Ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Kalecileri hiç de iyi bir maç geçirmiyor.
Skubic adeta Raul'a gol attırıyor.
Eminim içinden şu son düdük çalsa da kendimi soyunma odasına atsam diyordur Murat. Bazı maçlar böyle olabiliyor.
Bir gol daha buldular. Skor beş sıfır.
Babel. Babel. Muhammed'i çok güzel gördü. Muhammed.
Gol gelebilir.
Muhammed harika bir plase.
Gol!
Muhammed'in enteresan bir gol sevinci.
altı sıfıra geldi. İnanılmaz. Güzel hareket, iyi pas. Van Dijk.
Ve Owen. Owen gidiyor.
Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Bir kere daha Muhammed.
Kalede kimse yok. Ve gol, ve gol!
Beşinci golünü mü attı?
Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor.
Tekrarda da görüyoruz. Top kendinde kalınca tereddütsüz vuruyor. Rakip savunma bu noktada çuvallamış.
Maçta bir tarafın daha etkili oynadığını görüyoruz. Acaba üstünlüğü koruyabilecekler mi? Michael Owen. Güzel kurtarış. Ama top oyun alanını terk etmedi. Defans işi şansa bırakmadı. Risk almadılar ve topu dışarı attılar. Mustafa Muhammed.
Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed.
Şut!
Mustafa Muhammed.
Az farkla kaçırıyor. Rakipleri için şanslı bir an.
Yandan.
Michael Owen. Bir şut denemesi. Çok iyi vurdu ama çok az farkla top avuta gidiyor.
Muhammed attığı kadar da kaçırıyor.
Abdülkadir. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Robert Lewandowski. Raul. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Şutunu çekti. Michael Owen. Top ağlarda gol! Ve golün tekrarı ekranda. Hücum oyuncusu kaleyi bir an boş gördü ve topu filelere gönderdi.
Hücum oyuncusu için inanılmaz bir an. Böyle bir şans her zaman ayağına gelmez insanın.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Tehlike uzaklaştırıldı. Emre. Şutunu atıyor. Top direğin dibinden avuta gitti.
Başkası da gol atsın istiyoruz. Atmıyor.
Bir aşırtma denemesi ama kaleci topun ağlara gitmesine engel oluyor.
Pozisyonu çok iyi okudu. Güzel bir denemeydi ama kaleci yemedi.
Bir top kaybı geldi. Emre Kılınç. Vuruşunu yaptı. Maçı önde götüren taraftan bir şut denemesi daha. Başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ryan Babel. Güzel bir, harika bir kurtarış. Bir korner daha. Kornerden gelen topta kaleciden iyi bir kurtarış. Michael Owen. İyi bir deneme ama çok az farkla dışarı gidiyor. Nebil Evren, sanıyorum biz de dahil pek çok kişi maçın daha farklı geçmesini bekliyordu. Golü atabilecek mi? Ve gol! Top ağlarla buluşuyor.
Son dakikalarda gelen bu golle takımına büyük bir nefes aldırdı.
Zaten öndelerdi ve iyi gidiyorlardı ama bir gol daha atarak galibiyeti garantilediler.
Maçta taraflardan birini daha etkin bir futbol oynarken görüyoruz. Son iki dakikanın içerisindeyiz. Hakem serbest vuruşu veriyor. Çok tehlikeli bir noktadan kullanılacak. Emre. Şimdi gol şansı. Şut şansı tanımadı. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Şut! Gol! Top ağlarla buluştu.
Evet. Muhammed tek başına yedi gol attı.
Ve maçın son anlarına girilirken golü atıp farkı açmayı başardılar.
Rakibin umutlarını bitiren gol son dakikalarda geldi. Artık işleri çok daha rahat.
Ve maç sona eriyor.
Evet arkadaşlar. Asıl maça geliyoruz. Rakibimiz oyundan çıktığı için bir önceki maç antrenman maçı gibi geçti. Semi Pro ikide bir rakip buluyor. Biz Semi Pro üçte bir rakibiz. Yani anlaşıldığı üzere bizden çok daha güçlü bir rakip ama kadroyu da görmek lazım. Lewandowski, Audrin, Castro kanat dağılımı açısından güzel bir kadrosu var.
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı. Nova. Raul Gonzalez.
Stefan Effenberg. Temple. El Abdellavi. Emre. Topu kaybediyorlar. Cristiano Ronaldo. Effenberg. Cannavaro. Ryan Babel. Raul Gonzalez.
Oğlum doğru zamanda doğru yerde değil.
Ronaldo. Brehme rakibinden iyi sıyrıldı. Bir şut denemesi. Hakem köşe noktasını gösteriyor. Gol gelebilir.
Gol.
Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Kaleci, kaleci.
Top dışarıda. Korner. Mustafa Muhammed. Ruben Ribeiro. Brehme. Pas. Top boşta kaldı. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Gol şansı. Üst direkten dönen top oyun alanında tekrar.
Ah be! O nasıl kaçar ya?
Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Robert Lewandowski. Fabio Cannavaro. Filip Novak. Emre.
Niye yetişemez ki?
Top yandan dışarıda.
Oyunda hafif donmalar var arkadaşlar. Şimdiye kadar herhangi bir e, ping olayı
Topun çizgiden çıkmasıyla oyuna dönmesi bir oldu.
Ruben Ribeiro.
yaşamamıştım. Ama
Lewandowski. Pas koordinasyonu harika. Gol şansı var.
gol.
Çok iyi çıkardı.
Emre köşeden iniyor.
Michael Owen harika bir kurtarış.
Şu organizasyona şu kafa yakıştı mı?
Lewandowski yerinde bir müdahaleyle aldı topu. Mustafa Muhammed. Ronaldo. Andreas Brehme. Cristiano Ronaldo.
Bu maçı kaybetme ihtimalimiz yüksek ama.
Acaba orta yapacak mı? Söküp aldı topu ayağından. Novak. Golsüz bir ilk yarı izledi. Düdük geldi. İkinci kırk beş dakikaya başladık. Cristiano Ronaldo. Ribeiro. Top kaybı. Arkadaşını aktarmayı düşünürken iyi bir pas veremedi. Topu rakibine kaptırıyor. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Kaleci izin vermedi. Top dışarı çıkıyor, korner. Kaleci yumrukladı. Topu uzaklaştırıyor. Topa engel oldu. Cristiano Ronaldo. Taç kullanılacak. Omar El Abdallavi. Uden. İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Oyuncudan seken top taca çıkıyor. Brehme. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Raul Gonzalez. Süratle ilerliyor.
Ah Muhammed ah.
Ruben Ribeiro. Pas güzel yere gidiyor. Akıl dolu bir pas geldi ama yerine ulaşmadı.
Tehlike uzaklaştırıldı.
Bir türlü istediğim yere gitmedi ki pas.
Pasını verdi. Şutunu atıyor. Güzel bir pas. Topa müdahale. Taç.
Hemen topu soktular oyuna. Vakit kaybetmek istemediler.
Vuruşunu yaptı. Topun ağlara gitmesini engelliyor. Top dışarıda. Korner. Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti. Campbell. Mustafa Muhammed. Chiellini. Orta sahada top kaybı. Michael Owen. Top kaybı yaşanıyor. Babel. Emre Kılınç. Şut! Maçta durum berabere. Öne geçmek için saldırıyorlar. Ancak istedikleri golü henüz bulamadılar.
Şahsen ben böyle bir şut beklemiyordum. Çok önemli bir gol fırsatını ellerinden kaçırdılar.
Savunmadan yerinde müdahaleyle tehlikeli atak önlendi. Maçın tamamlanmasına beş dakika kaldı ve henüz iki takımdan da gol sesi yok. Uden. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan?
İçeride adamlar boş.
Orta. Orta isabetli olmuyor. Araya girdiler. Mustafa Muhammed. Şutu kurtardı. Ruben Ribeiro. Cristiano Ronaldo. Savunmadan çok önemli bir müdahale. Son anlarda tehlikeli. Son düdükle beraber maç sona erdi.
Evet, bayağı zorlu bir mücadele sonunda beraberliğe kaldık.
Son düdük geldi. Kazanan çıkmadı.
Ben kaybedebiliriz diye düşünmüştüm ama
Maç hakkında neler söyleyeceksin Nebil?
Keyifli bir maçtı. İki takım da iyi oynadı.
beraberliği kurtardık diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, FIFA Online dört Türkçe spiker, Türkçe server, Türkiye server olarak başladı. Ve gördüğünüz gibi gayet eğlenceli, gayet e, Türklerle oynuyorsunuz. Enter'a basıp yazabilirsiniz maç içinde. E, biz bu şekilde maç yapmaya devam edeceğiz.
Sizi de aramıza bekleriz arkadaşlar. E, oyun iki Eylül itibariyle çıkacak. Şu an e, oyunun e, betası diyebilirim. Ön e, oynanış videoları erken kayıt olanlar için. iki Eylül itibariyle artık herkes oynayabilecek. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.